Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Haziran ayına girdik artık. 1-2 Haziran Cumartesi Pazar bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Devler Ligi'nde final. Borussia Dortmund Real Madrid mücadelesi var. Bu maçla birlikte tam 11 tane maç sizler için öneride tavsiyede bulunacağım. Yine gollü olmasını beklediğim maçlardan çoğunlukla seçtim. Bazıları az gollü olabilir. Onları da söyleyeceğim. Fikirlerimi sizlere söyleyeceğim. Burada kafanıza yatanlardan düşük misli yaz boyunca devam edebilirsiniz sevgili dostlar. Finalde de yine yüksek oranlı bir tercihimiz olacak. Bakalım sizlere de chat bölümünde canlı yayında sorduk. Onun dışında videoyu sonradan izleyenler de yorumlar kısmına finalle ilgili Borussia Dortmund Real Madrid finaliyle ilgili skor tahminlerinizi yazarsanız yine bilen kişiler arasından çekeceğimiz kura ile İddaabilir mobil uygulamamızda belli bir süre kullandırma hediyesi verebiliriz sevgili dostlar diyelim. Hafta için yaptık işte ekranda gördüğünüz gibi yine salı günü güzel kazandık, çarşamba kazanamadık, perşembe harika oranlarla kazandık. Yönetmenim ekrana verir şimdi hem İddaabilir mobil uygulamamızda tabii fazlası WhatsApp grubumuzda ki orada bir harikalar yarattık, hemen anlatacağım sizlere. Verdiğim maçlarda 7 tane maç önermiştim. Bodo Glimt bu aralar bir şeyler oldu. Bodo Glimt'te yine gollerini aldık ama birçok pozisyonun kaçtığı mücadelede 1-1 berabere bitti. O maçta sorun yaşadık. Brann Kristiansund maçını tek başına 2.35'ten 2-3 gol olarak alabilirsiniz. 1-1 2-1 dedik. Son dakikada 2-1 yaptı Brann ve maç sonu 1 ve 4.5 altımız da gelmiş oldu. 2.35'ten harika oran hediye ettik. Bakın ekrandaki kuponlara dikkat edin. Uygulamada bunlar vardı. Onun dışında Tromsø Fredrikstad mücadelesinde 2-3 golü 1.92 orandan güzel bir şekilde kazandık. Fredrikstad da atar 1-1 2-1 gibi dedik ama orada yanlışımız oldu ama 2-3 gollük maç demiştik. O şekilde oldu. Olympiakos Fiorentina finalinde tabii ki sorun yaşadık. 2-3 gol gibi yine 1-1 gibi düşünüyorduk ama orada golsüz bir maç normal süresi bitti ama WhatsApp grubumuzda da Olympiakos'un yenilmeme ihtimali üzerine konuşmuştuk orada da ama 0-0 beklemiyorduk tabii. Ama Perşembe günü işte harikalar yarattık. Sakarya Bodrum finali tam böyle 1-1 gibi 2-1 gibi demiştik. 2-3 gol 1.92, bunu size de hediye ettim. WhatsApp grubunda da paylaştım. Uygulamada da paylaştım. Yanına da Saint-Étienne Metz mücadelesi 1.92'den birleştirdiğimizde tam 3.70 orandan kazandık. Ayrıca bu maçı bir de Sakarya Bodrum maç sonu 0, 2.95 orandan Saint-Étienne tek farkla kazanır 3.65 orandan, ekranda da gördüğünüz 10.76 gibi harika bir oranla tam cuk oturdu yani. Sakarya Bodrum'u 1-1 düşündük. Saint-Étienne Metz'i 2-1 düşündük. Tam da skorlarına kadar bilip Perşembe günü harika oranlarla yaklaşık 15-16 oranla yine ideal 2 ile birlikte harika kazançlar elde ettik. Sevgili dostlar, Mjällby Hakem maçında da yine 2.5 üstü almıştık. 2-1 gibi bekliyorduk. Belki bir gol daha gelirse 4-5 golden 3.35 alırız dedik ama o gelmedi yine birçok pozisyon kaçınca. Ama gayet güzel bir salı perşembe geçirdik. Çarşamba hariç tabii ki cuma günü maçlarımız da olacak. Bakalım pazartesi, cuma ve Pazar, Salı ve Cuma günleri yine uygulamamızda video şeyimiz oluyor. Videomuz olmuyor ama uygulamamızda maçlarımız oluyor. Yine bakın Deniz Kurt tahminci yazıyor ya ekranda. Bu kuponları da sevgili Deniz kardeşim paylaşıyor WhatsApp grubumuzda. Onu da yine Tahmin Dünyası YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Oldukça başarılı bir dostum, verdiği oranlara dikkat edin. Tek maç tek maç, o da harika maç önü ve canlı kuponlar ile WhatsApp grubumuzda kazandırıyor. İddaabilir mobil uygulamamız için normal bütçeniz varsa düşük orta seviyede mobil uygulamamızı çok ucuz fiyata kullanabilirsiniz. Tek ödemeyle gördüğünüz Derman, ben ve Serdar'ın kuponlarını görebiliyorsunuz. Yaz boyunca yine devam eden liglerle yardımcı olmaya çalışacağız. 3 aylık 6 aylık yüksek uzun vadeli alırsanız günlüğü bir sakız fiyatına geliyor. Efendim hesaplayabilirsiniz. Biraz daha yüksek bütçeniz varsa ekstra kuponlar ve canlı tahminler de istiyorsanız iki kişiyle birlikte WhatsApp grubumuza gelebilirsiniz. Orada kuponlarımızı paylaştığımız grubumuz var. Ayrıca sohbet etmek isterseniz sohbet grubumuz da var. Çok güzel bir ailemiz var. Oraya katılmak için de ekranda gördüğünüz yine 2D ve 2 aile iddaabilirim@gmail.com'a mail atıp şartları öğrenebilirsiniz. Kafanıza yatarsa WhatsApp ailemize de katılabilirsiniz sevgili dostlar diyelim. İyi yayınlar Şükrü abi, uzun zamandır yayınlara denk gelemiyorum, seni görmek güzel oldu. Kimmiş o? Ateş. Eyvallah kardeşim, seni de burada görmek güzel oldu. Teşekkür ederim. Her zamanki gibi sizlerden videolarımıza like, beğeni desteği istiyoruz. Sizlere burada bazı tahminler, öneriler yapıyoruz ama tabii ki uygulamamıza veya WhatsApp grubumuza daha da sadeleştirerek ideallerinden gidiyoruz. Yatacak olursak da canlılarla telafi etmeye çalışıyoruz efendim. Yine cumartesi gününden 5, pazar gününden 6 tane mücadele, yine gollü olabilecek maçları veya dikkat edebileceğimiz gollerde sıkıntı yaşayabileceğimiz maçları önermeye çalışacağım. Ben her zaman bu işten 7 yıldır sizlerin karşısında. Tabii öncesi de var. Her zaman gollerden ekmek yerim. Çok güvenmedikçe MS'ye girmem. Biliyorsunuz uzun zamandır beni tanıyanlar %75-80 civarında da çok abartmaya gerek yok. Çok da düşük değiliz. %75-80 civarında her zaman kazançlı gidiyoruz. Bu gollerden ekmek yiyerek sevgili dostlar, bir gelmez iki gelmez ama 3-4-5 geldiği zaman o iki günü aşırı şekilde unuttururuz. Yani her zaman bu şekilde devam etmiştir. Göteborg Elfsborg mücadelesine başlayalım. Şimdi lige iyi başlamayan bir Göteborg var. Elfsborg da kendi evinde biraz daha iyi hücumda özellikle ama deplasmanlarda sıkıntı yaşayan bir Elfsborg var. Yani burada Göteborg kötü başladı ama kendi evinde kazanmak isteyecektir ve önde bulunduğu zamanlarda hani böyle kompakt bir şekilde, efektif bir şekilde hücum yapıp yine takım halinde alan savunması yapan bir Göteborg var. Yani bu da şu anlama geliyor. Göteborg eğer öne geçerse kendi sahasında biraz daha skoru korumaya yönelik 2'yi 3'ü aramayabilir. Bu sefer Elfsborg öne çıkabilir. Yani 2-0, 2-1, 1-1 ayarında bir maç olabilir diye düşünüyorum. Elfsborg da gol attığı zaman deplasmanlarda özellikle kalesine gole kapatamayan bir Elfsborg var. Yani bu maç 1-1, 2-1 ayarında kalabilir. Göteborg'un özellikle orta sahasında bir sakat bir cezalısı var. Elfsborg'un da defansında bir kart cezalısı var. Temkinli bir mücadele bekliyorum. Yine dediğim gibi 1-1, 2-1 ayarında yüksek orana gidebiliriz. Maçın her ne kadar beklentisi var üst olsa da ben 4 tane gol olacağını düşünmüyorum bu maçta. İdealden 3.5 alt 1.35 orandan iddaa.com web sitesinin resmi web sitesinin oranlarına göre 3.5 alt idealden 1.35'ten değerlendirilebilir. Yüksek orandan ne yapalım derseniz de 1.98 orandan yine 2-3 golde kalabilir bu mücadele. Dediğim gibi 1-0, 1-1, 2-1, 2-0 gibi skorlar çıkabilir efendim bu maçı.
Hangi 2-3 golle birleştireceğinizi birazdan söyleyeceğim. Yani önerimi, tavsiyemi sunacağım. Yine siz bilirsiniz de. Brommapojkarna Malmö mücadelesi ikinci maçımız yine cumartesi günü saat 16'da İsveç'ten. Tabii ki bu maçın beklentisi lider Malmö. Harika bir giriş yaptı. Gol yollarında hiç sorun yaşamıyor. Şu an 12 maçta 32 gol atarak burada Brommapojkarna deplasmanında da olsa bir golü cepte, ikinci golü alınabilir. Bunu söylemeye gerek yok. Hepiniz zaten biliyorsunuz ama sorun olur mu? Bence olmaz. Brommapojkarna evet belki gol yollarında etkili, üstüne gelen rakiplere karşı pozisyonlara girebiliyorlar. Ama bitiricilikte zaman zaman sorun yaşıyorlar ki bunu Djurgården maçında yaşamışlardı. Kendi evinde Norrköping'i yendiler ve burada da Malmö'ye karşı belki bir gol atabilirler ama Malmö'nün iki golü idealdir. Yani dep gol 1.5 üst 1.47 orandan alınabilir ana kuponlara diye düşünüyorum. Maç üste gider mi? Gider. Bence 1-2 ya da 1-3 Malmö galibiyeti çıkabilir burada. Malmö çok önde oynadığından dediğim gibi 2.5 üstte de gider. Onun da oranı 1.50. Öne çıkardığım tercih dep gol 1.5 üst. Hepimiz de aynı fikirdeyim. Malmö 2 gol atabilir. Evet ama gol de yiyebilir. Oran yükseltmek için 2.5 üst ve karşılıklı gol var derseniz 1.80 oran alırsınız efendim. Yani ilk söylediğim ideal kuponlara girebilir diyorum. Mesela Göteborg girmez ama ideal 2, ideal 3'e riskli kuponlara girer. Çünkü 2-3 goldür. Veya 3.5 alt oranı düşük gibi görünse de riskli bir tercihtir. Ama bu ana kuponlara girebilir. Öne çıkardığım tercih tabii ki dep gol 1.5 üst ama maç 2.5 üstte de gider mi? Gider. 2.5 üstte giderken Brommapojkarna da bir golle eşlik edebilir. O yüzden en risklisi 2.5 üst ve karşılıklı gol vardır. Yani ideal az riskli daha çok riskli olarak tercihlerimi söylüyorum. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Yine Sirius Norrköping mücadelesi var. Bunu alıp almamakta tereddüt ettim. Çünkü alt sıralarda iki takım da kötü günler geçiriyor. Hem Sirius hem Norrköping alt sıralardan kurtulmaya çalışıyor. Birbirine denk takımlar zaman zaman gol yediğinde dağılabilen bir Norrköping de var. Bir de şöyle maçlar vardır. Hatırlayın, bir Chelsea West Ham mücadelesi gelip gelip Chelsea attı. 4-0 mı 5-0 mı ne bitti? West Ham geldi geldi kaçırdı. Tam 3 kere direğe vurdu. Yani maçı izleseniz 4-4 5-4 gibi bitebilecek bir maç. 4-0 mı 5-0 mı ne bitti? Öyle bir mücadeleden çıktı Norrköping Värnamo karşısında. Kendisinin de favori olduğu mücadelede beklenti ev gol 1.5 üst ev sahibinin kazanması falan ama Värnamo 4-0 yendi. Ama maç öyle bir maç değildi. Ama burada Sirius'ta Norrköping'de kazanmak için çıkacak mücadeleye ve kendi evinde Sirius önde. Yine Norrköping yine pozisyonlara girecek Sirius üstüne geldikçe ama bakalım bitiricilikte sorun yaşamazlarsa iki takım 2-1-2-2 ayarında bol gollü bir maç olabilir. O yüzden üstü 2.5 üstü 1.50 orandan değerlendirilebilir. Malmö'nün yanına konmaz da ideal 2'de değerlendirilir. Risklisi ne olur? Aynı Malmö maçında dediğim gibi iki takımın golleriyle üste gideceğini düşündüğüm için 2.5 üst ve karşılıklı gol var da 1.70'ten biraz daha riskli kuponlarda değerlendirilebilir bence. İsveç'ten bu 3 maçı seçtik. Gelelim Hamkam Brann mücadelesi var. 19'da oynanacak bu mücadele. Burada yine şuna dikkat çekeceğim. Brann her ne kadar evet iyi, bu ligin iyi takımlarından da olsa, ön bölgede tehlikeli de olsa şey maçında Kristiansund maçında en son ne demiştik? Az önce de söylemiştim. 90 artıda gelen penaltı golüyle 2-1 kazandılar ama 1-1 2-1 demiştim. 2-3 golden 2.35 oran alabiliriz demiştim. Tam da o şekilde oldu. Kristiansund'un oyu kaynaklı ama burada Hamkam da tehlikeli sevgili dostlar. Kapanarak oynayan, alan savunması yapan bir Hamkam var. En son yaptığı sürpriz 2 maç önce Bodo Glimt, hatırlayın, bir gol attı. Ondan sonra bakın ilk gol attığı zaman maçı kitleyebiliyor. Tabii ki sağdan soldan böyle %75-80 oyun hakimiyetini Bodo Glimt kazanır. Şimdi bunu referans alabiliriz ya. Bodo Glimt'e benzer bir oyun tarzıyla Brann oynayacağı için Hamkam <clears throat> ilk golü atarsa dediğim gibi full kapanacak. Yine geçiş oyunlarıyla, kontrayla, uzun toplarla veya duran toplarla etkili olmaya çalışacak ama çok da pozisyon verdi Bodo Glimt. O gün bitiremedi. 1-0 Hamkam yendi. Yani bir sürpriz yaşattı Bodo Glimt'e. Arkasından Viking deplasmanında da 3-0 yenildi ama kendi evinde tehlikeli bir Hamkam var. Yine dediğim gibi alan kapatarak çok fazla pozisyon vermemeye çalışacak ama Brann da Bodo Glimt gibi bağlasan durmaz bir takım. Tabii ki riski var. Yani maç dediğim gibi 2.5 üst, 3.5 üstleri gösteriyor belki ama dediğim gibi Hamkam ilk golü atarsa bu maçı kitleyebilir. Brann atsa bile yine temkinli oyununa devam eder. Yani Brann kazansa da 2-0, kazanamazsa ilk golü Hamkam atarsa 1-1 ya da 1-2 şeklinde maç sonuçlanabilir. O yüzden yine yüksek oran aramamız gereken, vardan üstten ziyade 2-3 gol denememiz gereken bir mücadele bence. 2.05 oran alabiliriz Brann'ın bir önceki maçından 2.35 aldığımız gibi. Yani bunun 2-3 golünü işte ideal 2, ideal 3 neyse 3. 4. kuponlarınızda bunun 2-3 golüyle işte Göteborg'un 2-3 golünü birleştirirseniz atıyorum 4.20 gibi bir oran alırsınız herhalde diye bunu da riskli kategoride Göteborg ve Brann maçları riskli kategoride önermek istedim sevgili dostlar. Evet, gelelim finale. Cumartesi günü saat 22'de Borussia Dortmund Real Madrid finali olacak sevgili dostlar. Burada da kısaca şöyle bakalım, kadroda herhangi bir şey var mı? Alaba dışında eksik yok ve Tchouaméni oynamayacak görünüyor Real Madrid'de bu iki isim. Dortmund'a baktığımızda Bensebaini oynamayacak görünüyor. Onun dışında Haller durumu belli olmayan bir diğer oyuncu. Allah gününde olursa Adeyemi kanatlarda Sancho zorlayabilir Real Madrid'i diye düşünüyorum. İleride yine Füllkrug olacak, arkalarında Brandt, Julian Brandt, arkalarında Sabitzer ve Emre Can'la birlikte Real Madrid'in de klasik kadrosu. İleride Rodrigo, Vinicius Junior ikilisi, arkalarında yine Bellingham, Jude Bellingham, arkalarında Camavinga, Valverde, Toni Kroos gibi isimlerle Real Madrid'i bu sene nasıl gördük? Biraz daha zaman zaman çıkıp oyunu hapseden ama zaman zaman beklemede kalıp kaptığı toplarla geniş alana yayılarak işte Junior'ın, Rodrigo'nun çizgiye basarak oyunu genişleterek yaptığı ataklarla rakibini avladığını gördük. Dortmund da yine zaman zaman uzun toplarla etkili olmasına rağmen zaman zaman rakibin sahasına oyunu yıktığını gördüğümüz maçlar oldu sevgili dostlar. Real Madrid şampiyon olarak tamamladı. Tabii ki burada yine şampiyon bu ligin babası tabii ki. Herkes şu an Real Madrid'in yeneceğini konuşuyor, iki gol atacağını konuşuyor filan. Evet, normal beklentisi bu ama Borussia Dortmund da Almanya'da istediği sonuçları alamadı, başarılı olamadı ama Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi bir başarı yakaladı. Tabii ki şansının da yardımıyla o Paris Saint-Germain'i iki maçta da 1-0 yenerken verdiği pozisyonlar ortada. Tabii ki şanslı olacak, bir sürü pozisyonlar olacak. Girmediği zaman Olmayınca olmuyor diyeceğiz. Ama burada tabii ki finale kadar gelmişken İngiltere'de Wembley'de oynanacak mücadele bu arada. Tabii ki maçın beklentisi Real Madrid'in 2-0, 2-1 gibi kazanması. Dep gol 1.5 üst, işte Dep kazanır. Bütün dünya bunlara oynayacak milyon dolarlar. Buna katılacak mıyız? Tabii ki katılabiliriz. Sizler de katılabilirsiniz ama ben yine final olması dolayısıyla ve taraf bahsine gitmek istemiyorum ama siz alabilirsiniz. Bakın en çok oynanan dünyada dep gol 1.5 üst, maç sonu 2, 2 ve 1.5 üst gibi tercihler. Bunları alabilirsiniz. Ben bu finalde sevgili dostlar Dortmund'un da hücum gücüne güvenerek pozisyonlara gireceğini, Real Madrid'in verdiği pozisyonları biliyorum çünkü gerek yaydan çekilecek toplarla gerek kanatlardan çizgiye inip yapılacak ortalarla Füllkrug topla buluşturduğu zaman ya da ADM gibi oyuncuların gününde olmasıyla alakalı olarak Dortmund'un da gol atacağını düşünüyorum. Yani burada ilk yarıdan da bir gol bekleyerekten gollü bir mücadele bekleyeceğim. Yani bu finalin hakkı bana göre gollü bir maçtır. 0-0, 1-0 beklemiyorum. Yani burada ortaya 2.5 üst atılabilir. 1.65 oranı var sevgili dostlar iddaa.com'da. Ayrıca oran arttırmak için, şimdi bu ideal tercih 2.5 üst. Oran arttırmak için Dortmund'un da golleriyle üste gideceğini düşündüğüm için 2.5 üst ve karşılıklı gol var. 1.67 1.95. 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Tek başına asıl ilk önerim bu. 1.95'ten tek maç olarak oynayabiliriz. Maçın 1-2 ya da 2-2 sonuçlanacağını düşünüyorum. 1-2 Real Madrid ya da 2-2 ile uzatmaya gidebilir ki inşallah öyle olur. İçimden geçen o 2-2 ile uzatmaya gitmesini bekliyorum. 4-5 golde 3.50 oranıyla tek başına sistemde denenebilir. Bakın bu bültende size 5-6 tane 4-5 gol vereceğim. Bunun en az yarısının gelmesini bekliyorum. Hepsine tekli tekli girerseniz hepsi 3 ve üstü oranlar olduğu için yarısı bile gelse kazandırır. Tekli tekli aynı parayı yatırırsanız. Burada 4-5 gol fantazi tabi 3.5 oranı var ama denenebilir. Gönlümden geçen 2-2 ile uzatmaya gitmesi. Hatta uzatmalarda da Arda Güler'imiz girer inşallah oyuna. Onun golüyle Şampiyonlar Ligi kazanılır ya da penaltılara gitse de son penaltıyı Arda Güler atar da onun şeyiyle golüyle kazanılır inşallah diyelim ama normal sürede Real Madrid yenemez inşallah diye içimden o şekilde geçiriyorum sevgili dostlar. Nedense bu sene Real Madrid'in birçok maçta hak ederek demeyeyim de o istediğimiz oyunu şey yaparak böyle ne derler baskı kurarak böyle o dominant oyunuyla kazanmadığını bildiğim için Borussia Dortmund inşallah karşı gelebilir dediğim gibi 2.5 üst ortaya atılabilir ideal kuponda yanına bir şey yazılarak. Benim tercihim tek başına değerlendirmek adına karşılıklı gol var da 1.67 bu arada. İkisini birleştirdiğimizde 1.95 alıyoruz. Tek başına bu denenebilir. İdeal bir kupon olur bu. Yaklaşık 2 oranıyla. 4-5 gol fantezi ya da tekli olarak 3.50 oranıyla değerlendirilebilir. Başka bir şey söylemeyeyim. Gönlümden geçen 2-2 ama 1-2 de bitebilir. Ama gollü bir maç olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. İnşallah 2-2 berabere biter. Evet, cumartesiden tercihlerim bunlardı. Neyin ideal 2, ideal 3'e, neyin ana kupona girebileceğini söyledik. Mesela o şeyle ne onun adı? Malmö'nün dedik ya Dep 1.5 üstte bu maçın 2.5 üstünü birleştir işte sana 3 küsür oran yapar herhalde diye düşünüyorum. Bu da cumartesinin ideal kuponu olabilir. Pazara geldiğimizde de gündüz vakti 14.30'da Genk'le Gent oynayacak sevgili dostlar. Avrupa Ligi playoff mücadelesi. Bu sene gösterdikleri performans, işte şeyde playofflarda gösterdiği performans Genk her ne kadar formu düşmüş olsa da Gent yani deplasman takımı daha formda gibi görünse de Avrupa'ya gidebilmek için iki takım da her şeyini ortaya koyacak. Doğal olarak bu da bol pozisyon demek. Golleri atmamalarını değil atmalarını bekleyeceğim. Ben karşılıklı gol var idealde alınabilir. 1.43 orandan 1-1'de kalmayıp 2-1, 2-2 belki 3-2 ayarına gidebilecek bol gollü bir maç bekliyorum. İlk 20 dakikada gol gelirse yani oran yükseltmek için biraz daha risk alarak 2.5 üst ve karşılıklı gol var dersek 1.65 oran alıyoruz. Yine hafta sonunun ikinci 4-5 gol maçı 3.15 orandan. Bakın diyorum ya 6 tane 4-5 gol vereceğim. En az 3 tanesinin gelmesini bekliyorum. 6'sına da 20, 50, 100, 200 neyse aynı miktarı yatırırsanız 2 tanesi gelse zaten kar yaptırır da 3 tanesiyle daha çok kar yaptırır. En az yarısının gelmesini bekliyorum. Not alın bakalım öyle mi olacak? Bu maçın da 4-5 golü 3.15 oran tekli ayrıca değerlendirilebilir. Yazın kenara. Aynı fikirdeyseniz. Değilseniz ben dedim diye kesinlikle oynamayın. 7. maçımız Molde Viking pazar gününde ikinci mücadelesi. Bu maçta alınacak oran yok. Tabii ki ortaya 2.5 üst atılıp da oran yeterliyse 1.35 oran alabilirsiniz. 2.5 üste giderken Molde'nin kendi evinde Viking de golcü. Bakın bu maçta gol patlaması yaşanabilir, onu söyleyeyim. Üste gider bu maç 1.35'ten, ev gol 1.5 üst 1.38'den denenebilir. Ama asıl 3.5 üstten 1.90 oran alıyoruz sevgili dostlar. 2 ya da 3 gol Molde. Viking de en az 1 ya da 2 gol atarak bu maçı 3.5 üste taşıyabilirler diye düşünüyorum. Günün gollü geçmesini, en azından bol pozisyonlu geçmesi beklenen mücadelede goller kaçmazsa 3.5 üst 1.90, yine bültenin 3. 4-5 golü 2.80'den yaz 3 oldu, bunu en kenara yazın. İdeallerini söyledik. Bunları da ideal kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Mesela 14.30 Genk Genk var. Molde'nin de 2.5 üstü ya da ev gol 1.5 üstüyle birleştirip gündüz kuponu bir tane ideal yapılabilir. 4-5 golleri orada bekleyebilirsin ayrıca tekli. Evet, 8. maç Haken AIK Solna mücadelesi. İsveç'ten geliyor bu da. Haken'i daha önce anlatmıştım. O yüzden çok değinmeyeceğim yine. Hücumda bizlere çok farklı varyasyonlar gösteren, gol pozisyonlarına giren ama zaman zaman tabii ki sorun yaşayan ki 4 maçtır sorun yaşıyor, kaybediyor. Yani kazanamıyor. Bir tane beraberliği var Malmö karşısında geri döndü ama Gais ve Mjällby deplasmanlarında oyununu yine oynadılar ama golleri bir türlü atamadılar sevgili dostlar. AIK Solna da ilginç. Elfsborg karşısında dağılan bir AIK vardı. Orada karşılıklı gol bekledik. Yine sonlara doğru golümüz geldi ama yine Hammarby deplasmanında dağıldı ama Göteborg karşısında ilginç bir şekilde arka arkaya goller geldi sevgili dostlar. Aslında 1-0 yenik duruma düşmüştü. Sonra 1-1 yakaladı. 2-1 olduktan sonra ikinci yarıda 70'ten sonra coştular, bir kendilerine geldiler. Yani hücumda üstüne gelince tehlikeli bir takım. O yüzden yine bol gol bekleyebileceğimiz bir takım. Günün güzel 2.5 üst maçlarından biri. Ben size söyleyeyim. 1.50 orandan değerlendirilebilir.
Ama 2.5 üste giderken Haken tarafından 2 gol bekliyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ev gol 1.5 üstte 1.67. Yine günün güzel maçlarından biri bakın bu Gent, Molde, Haken, bu 3 maç çok güzel. İnşallah goller kaçmaz, direklere takılmaz. Çünkü bunlara bakın, eğer gelmezse 1-0, 2-0'da kalırsa, 1-1'de kalırsa bir bakın maçın özetini izleyin. Direkten kaç tane dönmüş, kaç tane net kale önünden kaçmış, kaleci kaç tane çıkarmış filan, devleşmiş mi? Bunlar olmadığı sürece, ya bunlar olursa gelmez en fazla ama bu maçta da yine ev gol 1.5 üst 1.67, 2.5 üste gider mi? Gider. O da 1.50 ve maçın 2-2, 3-2 ya da 3-1 ayarında biteceğini düşündüğüm için ne demişim? 2.5 üst ve karşılıklı gol var da yüksek orandan 1.68 orandan bu da birleştirilip ideal 2 de böyle ekstra bir kuponda riskli bir tercih olarak değerlendirilebilir sevgili dostlar. Bu belki 2-1'de kalabilir diye herhalde 4-5 gol yazmamışım buna sevgili dostlar. Ama geliyor şimdi. Kristiansund Sarpsborg mücadelesi Norveç'te yine en bol gollü olması beklenen maçlardan biri. Çünkü aralarında oynanan maçlar ve şimdiye kadar attıkları yedikleri biliyorsunuz bunların gol beklentisi XG dediğimiz öyle belirleniyor. O yüzden Norveç'te en çok gollü beklenen maçlardan bir tanesi Sarpsborg'da Kristiansund'da lige kötü başladı ama yine yenildikleri maçlarda bile gol veya goller attılar birbirlerinin direkt rakipleri, yani çekinecek bir şey yok. İki takım da oyuna girecektir birbirlerinin direkt rakibi olduğu için yine 2-2'lere 3-2'lere gidebilecek bol gollü bir maç olabilir. Zaten oranlar da ona göre açılmış. Yani ilk tercihim iki takımın birbirine gol atması çok ideal. Karşılıklı gol var 1.40'tan değerlendirilebilir. Bu bir. Oranı yükseltmek için ne yaparız? 1-1'de kalır mı? Bence beklenti yönünde. Üstte de gider bu maç. 2.5 üst ve karşılıklı gol var. 1.62'den değerlendirilebilir ve günün yine kenara yazdığımız 4. 4-5 gol mücadelesi 3-10 orandan. Bu 4'ün ikisi gelse şimdiye kadar kârdayız. İki tane daha geliyor. 10. maçımız pazarında <clears throat> 5. mücadelesi Atalanta Fiorentina maçı var. İtalya'da evet lig bitti ama bunların erteleme mücadelesi vardı. Bu maçın anlamı şöyle, şu şekilde değerlendireceğiz mental açıdan. Fiorentina kupayı kaybetti. Moralsiz artık kafalar da tatile çıkmıştır, vücutlar da çıkmıştır diye düşünüyoruz ama senaryoya göre. Çünkü bir de Fiorentina bu maçı alırsa hani zaten final oynadığı için hani Avrupa'sı zaten garanti. Ligdeki 8. liği garanti. 7 veya 9 olmayacak yenerse ya da yenilirse. Ama Atalanta evet o da Şampiyonlar Ligi'ni garantiledi. Kupayı aldı Leverkusen'e karşı harika bir şekilde. Üstüne de Torino karşısında kazandı ama Atalanta'nın şöyle bir hedefi olacak en azından. 4. sırada ve böyle bir sezonda niye 3. bitirmesin Juventus'un üstünde, yani yenerse 3. bitirecek sevgili dostlar, Juventus'un önüne geçecek yani öncelikle onu söyleyeyim. Derun dışında orta sahada eksiği yok Atalanta'nın. Fiorentina tarafına baktığımızda yine Mandragora orta sahada kart cezalısı, Sotil sakatlığı devam ediyor. Bonaventura da kart cezalısı. Fiorentina'da bu iki önemli eksik özellikle.
Etkileyecektir diye düşünüyorum. 3-1 gibi Atalanta galibiyeti tahminim var. Yani beklentim var. O yüzden ev gol 1.5 üst 1.38 orandan öne çıkardığım tercih. 2.5 üstü de gider mi? Gider, dediğim gibi bir tane Fiorentina atabilir. 3-0 ya da 3-1 diyelim. Ev gol 1.5 üst 1.38 en ideali. 2.5 üste gider mi? Denenebilir. 1.45'te onun oranı var. Ama 3-1'e göre bir 4-5 gol bir tane daha yazdık buraya. 5. maçımız 3.05'ten 4-5 gol denemesi tek başına yapılabilir ya da hepsini sistem yaparsınız ama sistemden ziyade tekli girerseniz dediğim gibi hepsine 100 lira 100 lira 3 tanesi gelse 600 harcayıp zaten 900 bin lira alırsınız, onu söyleyeyim. Kafanıza yatıyorsa tabii, ben 4-5 golleri ayırıyorum buraya. Bu da 5 oldu. 6. da geliyor. Toplamda 11 pazarın 6. mücadelesi yine Excelsior NAC Breda mücadelesi. Bunu da niye aldım biliyor musunuz? İlk maçta yine öyle bir coştu ki bu maç, bu şey maçı. Hollanda'da yükselme düşme playoff mücadelesi. Birkaç gün önce oynandı ilk maç. <clears throat> Breda'nın sahasında. O maçta ben direkt varını almıştım. WhatsApp grubumuzda da önermiştim. Böyle 1-0, 1-1, sonra kırmızı, 2-1, 3-1, kırmızıya rağmen 3-2, tekrar kırmızı, 4-2, 5-2 derken 6-2 coştu tabii ki de kırmızı kart cezası var. Şimdi Excelsior'un kendi sahasında taraftarın önünde bu 6-2'yi çevirmesi için ne yapacak? Yani ya oynayacak, zaten çevirecek şansım yok ama bekler 0-0, 1-0 ama öyle olmayıp mutlaka taraftar desteğiyle beraber elinden geleni yapmasını bekliyorum. Her ne kadar ilk maçlar böyle gollü bitse de ikinci maçlar 0-0, 1-0 bitme tehlikesi olsa da Excelsior'un elinden geleceğini yapacağını düşünüyorum. Ben 6-2'yi çevirmek adına bir anda bakarsınız hangi maçtı o? Bochum maçı değil mi? Düsseldorf'la 3-0 ilk maç yenildi. İkinci maç hop 3-0 uzatmaya götürdü. Çat çut orada penaltılarla maçı aldı götürdü Bochum. Yani burada da bakarsınız Excelsior 6-2'nin rövanşında 4-0 ya da 5-1 gibi yener. Uzatmaya götürür filan falan, her şey olabilir. Yani bu da bir 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Çünkü oran yok. Varında üstünde oran yok. İkisi de olabilir. Ben ikisini birlikte alıp bir deneme yapabiliriz diyorum. İlk maçtaki gibi 2.5 üst ve karşılıklı gol var. İkisini birlikte alınca 1.50. Kenara yine 4-5 gol yazabiliriz. Bu 4-5 gollerden bir tanesi ya da iki tanesi tek golden yatabilir. 3 golde kaldığı için bir tanesi belki de 6 artıya gittiği için yatabilir. Onu da söyleyeyim. O yüzden hepsini 3.5 üst olarak alıp ikişerli ikişerli de kombin yapabilirsiniz. Ayrıca 4-5 gollere de tek tek girebilirsiniz. Bu Excelsior maçının 4-5 golünün oranı da 2.80 sevgili dostlar. Burada 11 tane maç önerdim. En az 8 ya da 9 tanesinin gelmesini, başarılı olmasını bekliyorum. Tabii ki şans da yanımızda olması lazım. Buradan 3-4 tane ideal kupon çıkar. Biraz daha riskli 1-2 tane kupon, bir de yüksek orandan önerdim işte. Kafanıza yatanlardan aynı fikirde olduklarınızdan değerlendirebilirsiniz efendim. Çok fazla uzatmayalım. 25 dakikada hepsini anlatmaya çalıştım beklentilerimi. Video bittikten sonra dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ndeki Borussia Dortmund Real Madrid maçı ile ilgili skor tahminlerinizi yazın. Bilen kişiler arasında kura çekip İddaabilir mobil uygulamamızı belli bir süre kullandırma hediyesi vereceğiz. Şu an canlı yayında izleyip oy kullananlar %85 Real Madrid demişler, %14 Dortmund demişler.
Berabere bekleyen hiç mi kimse yok? Beraberlik hiç mi çıkmadı yönetmen? Bir kalıyor. %1 de beraber. Ha? Ha, beraberlik eklemedi. Ha, kim şampiyon olur şeklinde sormuş. Ha, şampiyon hangi takım olur? %85'e 14. Pardon, ben şeyle ilgili beraberliği koymamış. Ama siz yazın skor tahminlerinizi, işte birbirle uzatmaya gidebilir. Vay Real Madrid 3-0 yenebilir. Dortmund sürpriz yapar 1-0 yener gibi böyle tahminlerinizi yazın bakalım sizler ne diyeceksiniz? Dediğim gibi skoru doğru bilenler arasında yapılacak kurayla yine İddaabilir mobil uygulamamızı kullandırabiliriz. Onu da dediğim gibi en başta düşük şeyle cüzi fiyatlarla Google Play, Apple Store'dan çift D ile 2D ve 2A ile İddaabilir yazarak indirip satın alabilirsiniz. Tek ödemeyle 3 editörü görebilirsiniz. WhatsApp ailemize katılmak için de yine ekranda gördüğünüz 2D ve 2A ile iddaabilirim@gmail.com'a mail atıp şartları öğrenirsiniz. Kafanıza yatıyorsa WhatsApp ailemize de gelebilirsiniz. Elimizden geldiğince ufak ufak kazanmaya devam ediyoruz. 3 gün iyi, bir gün kötü, 2 gün kötü, 2 gün iyi derken ayda 20-21 gün, 22 gün iyi günümüz oluyor. 6-7-8 gün kötü günümüz oluyor ama ay genelinde genelde iyi geçiriyoruz. Yılda 8 ay, 7 ya da 8 ay, 3 ay falan böyle başarısız dönemimiz oluyor ama uzun vadeli geldiğiniz zaman genelde kârda bitiriyoruz sevgili dostlar. Bunu da söyleyelim, hiçbir zaman kazandırma garantimiz yok. Birlikte kazanıp birlikte kaybetmek için ailemize ortak olmak isterseniz buyurun efendim, bekleriz. Her zaman estağfurullah Kenan kardeşim, o senin karizman ya, ağzına sağlık demiş. Eyvallah Kenan Solgun kardeşim. İyi niyetli insanların destek olan bütün dostlarımıza, sevenlerimize teşekkür ediyoruz. Like, beğeni yapmayı unutmazsanız yaz boyunca da videolarla sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. İnşallah güzel bir kazanç sağlarız şu notlardan diyelim. Kupon şansınız bol olsun. Yazdığınız gibi gelsin efendim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.